Merhaba tekrardan herkese. Cuma günkü antalya yarışlarını yorumlamıştık. Şimdi sırada İzmir var. İzmir'de 7 koşu var. Birinci koşu saat 6.30'da başlıyor. Birinci koşuda 3 yaş İngilizlerin 2000 kumda şartlı 3 yarışı var. Burada son galobu mükemmel olan bir Kaan Han var. Dileyen onu yazabilir 7'li plase için. Ama ben rakip olarak 2 numara Nihat Can diyorum. O da Torok yavrusu. Kaan Han'ı bir şekilde atlatmaya çalışacak. Ya bu iki safkan arasında olur yarış. Ya güzel galobu hazırlıklarıyla bir alır ya da iki alır. İkisinin arasında geçeceğini düşünüyorum. Evet, altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 kumda şart 4 yamak bir yarışı. Yani iki yarıştır ikinci oluyor at. Bu mesafede de iyi koşuyor. Üzerinde de Berkant Gökçe var. 4 numara Junior Çınar'ın normalde bu yarışı kazanması lazım. Alternatif bankom. Dileyen küçük kupon yapanlara 4 numara Junior Çınar'ı banko öneriyorum. Ama yamak bir yarışı diye korkan olabilir. O da o yüzden rakip olarak da ilk olarak 5 numara Son Sevim diyorum. Bu arada Safkan da iyi durumda. Sonra Apprentice ile çok iyi uyum sağlayan bir numaralı Barry. Kalitesiyle 3 numaralı Dabbe ve bu mesafeleri seven 6 numaralı Dream Dust diyorum. 4 numara Alternatif Bankom 5, 1, 3, 6 rakipleri. İkinci koşu 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 kumda satış 2 yarışı. Ya burada birçok safkanın geliri var. Seddülbahir'den tutun da Obra'da, Lucky Justin'a kadar Minigun. Ama ben son yarışına bir daha bakayım. Evet, kısa vadede 2007'de koştu ve tabela yaptı. <clears throat> Bugün gelişen formuyla Nevzat Avcı ile bu kez Bikati'nin 60 kilo da olsa kazanmasını bekliyorum. Bikati benim bankom. Altılı ganyan 3. ayağı 4 ve yukarı Araplar 2000 kumda kısa vade yarışında mükemmel formuyla Çağdaş Alaçat yine favoridir.
Sevdiği mesafede 7 numaralı Ildır'la, yine iyi durumdaki 4 numara Balkıtay, 6 numaralı Hükümsüz ve aslında tutmuyorum bu yarışta ama 3 numaralı Bombacan'ı da dileyen ekleyebilir. Sıralamam 1, 7, 4, 6 ve eklerseniz 3. Günün 4. ayağı 3 yaş İngilizlerin 1400 kumda handikap 16 yarışı. Yani 3 numara da burada kaçak bir at. 1 numara da öyle tabi. Ama ben 1 numara Bolt Öfke'nin bir şekilde liderliği almasını bekliyorum. Sonlara kadar dayanabilir mi? Göreceğiz. Ben çok risk alırım derseniz, bir illa tek arıyorsanız 1 numara Bolt Öfke'yi tek önerebilirim size. Rakipleri de iyi durumunu koruyan 5 numara Boarding Pass ve 2 numara Batman Çocuğu olur diyorum. Bu 3 safkan ya Bolt Öfke tek ya da 3 safkan yazılır. Tabela ayağında da karizmatik %78 AGF oldu. Bu da normal. Son yer koştuğu rakiplerine bakarsak bu rakipleri geçmesi lazım. Geçemezse gerçekten bomba gelir. Kim gelir? 7 gelir bence. SS'li Hakif tam burayı bombalamaya uygun bir at ya da 5 numara. <clears throat> Dikenci gerekiyor, atı gelir. Geçmiş olsun deriz. Herkes patlamış olur. 1 numara karizmatik banko. Ha yok ben çıldırdım diyene 5 ve 7 derim. Günün son ayağında hazırlıkları da çok iyi olan Romanio, 11 numara Romanio aslında kazanmaya en yakın isim. Rakipleri 1 numaralı Başperi, yine iyi hazırlanan 9 numaralı Özgülen'in kızı, 6 numaralı Canım Hediye ve 7 numaralı Çöl Ayı nasıl olur diyorum. Burayı da bu safkanlarla geçiyorum ben. Hepinize İzmir yarışlarında bol şans diliyorum. Umarım yazdığınız gibi gelir. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşçakalın.